iki bin yirmi yılı Mart ayında hayatımıza giren koronavirüsü ile mücadele kapsamında Çin'den getirilen aşılar vurulmaya devam ediyor. Bu kapsamda Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, İl Sağlık Müdürlüğü'nde ilk doz aşısını yaptırdı. Aşılama işlemlerinin ardından konuşan Vali İnci Sezer Becel şu açıklamalarda bulundu.
İlk doz aşımızı olduk. Ee, özellikle e, alınan tedbirlerden sonra ülke genelinde ve ilimizde vaka sayılarında e, ciddi azalışlar oldu. E, ölüm oranlarında da ciddi azalışlar var. Aşılamanın başlamasıyla birlikte birinci doz aşılar ilimizde de bir süredir devam ediyor. E, bugün itibarıyla değil mi başladı ikinci doz aşılarda e, başladı. E, biz bugün ilk doz aşımızı olduk. İnşallah e, aşılamanın ya, e, yoğun bir şekilde devam etmesi, yaygınlaşmasıyla birlikte pandemiye karşı çok daha güçlü olacağız. Ülke genelinde e, oldukça güzel giden bir aşılama faaliyeti var. E, ben en kısa zamanda ülkemizin, dünyanın pandemiden, e, Covid on dokuz tehdidinden çıkmasını arzu ediyorum. Normal, güzel e, hayatımıza, e, rutin hayatımıza dönmeyi arzu ediyorum.
Nevşehir'deki aşılama faaliyetleri hakkında bilgiler veren İl Sağlık Müdürü Doktor Rahim Ünlübay şu açıklamalarda bulundu.
Bugün itibariyle de altmış beş yaş üstü, altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarımızın aşılamalarına da başladık. altmış beş yaşında olup aynı hanede altmış yaş ve üzeri olan hane sakinlerinin de randevuyla aşılarını, randevularını aldıklarında aşılamalarını yapacağız. Biz mümkün olduğunca bütün tesislerimiz şu an açık. Yaklaşık yüz on beş tane aşı noktamız mevcut ilimizin tüm genelinde. Artı bütün hastanelerimizde aşılama hizmeti devam ediyor. Yine aile hekimlerimizde de aşılama hizmeti devam ediyor. Mümkün olduğunca randevu aldıkları sürece aşılama hizmetini yap-, yerine getireceğiz. Şu an on üç bini geçtik tüm il düzeyinde yaptığımız aşı miktarı. E, hızla da devam edeceğiz inşallah.